Arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir çalışmamızla karşınızdayız. Bugün dev köpükler yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi anlatıyorum hemen. Önce malzemelerimizi sayalım. Bir kap ve ılık bir su içinde.
Anne.
Sıvı sabunumuz bu, deterjan da olabilir.
Anne.
Hani bulaşık deterjanı olabilir. Bir tane pet şişe ve bir tane kullanmadığınız çorap. Pet şişenin şu altını kesiyorum. Bakın boş. Ve çorabı geçiriyorum arkadaşlar. Alt kısmını bıçakla kesin. Şu kısmını kesmiyorsunuz. Çünkü bu kısmıyla üfleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz bakalım. Anneciğim sen mi sıkmak istersin sıvı sabunu, ben mi sıkayım?
Var sıkacağım.
Hadi sık bakalım buraya suyun içerisine sıvı sabunu biraz sık bakalım. Çok sıkmana gerek yok. Sıkı şöyle yapayım ben.
Sen sık.
Şöyle yapayım, sen sık.
Sen sık.
Sıkabilecek misin? Tamam, ben sıkayım. Tamam, ben yardımcı olayım. Tamam. Şöyle. Gerçekten sertmiş yani. Tek elle de biraz zor oluyor. Şöyle sıkalım.
Masasına demek istedim.
Tamam yaptık.
Anne.
Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum.
Anne.
Şimdi şöyle birazcık karıştıralım. Şöyle karıştıralım, karıştıralım.
Anne.
Hatta elimle şöyle birazcık karıştırayım.
Anne.
Bakın biraz böyle köpükleştiriyorum.
Anne.
Ilık su olduğu için de daha birazcık köpürüyor. Efendim anneciğim söyle bir tane.
Bu ya bu
Hayır, öbür türlü üfleyeceksin. Tam tersini yapacaksın. Öyle üfleyeceksin, evet. Hadi bakalım. Şimdi başlayabiliriz. Bir dakika. Evet.
Yine atıyor.
Batırıyorsun. Bakayım. Nasıl bakayım miktarına. Şöyle batır. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi çıkar bakalım. Olmadı mı? Tekrar yapalım mı? Dur bir dakika.
Abayım <laughs>
Ay. Ay dur düştü. Bir dakika.
olmadı ya. Neden olmadı bak?
Şimdi olacak. Bir de ben bir deneyeyim bakayım. Bak çıkıyor köpükler, gördün mü? Çıkma. Üfle, çok sert üflüyorsun. Heh. Yap. Evet, aslında çıkıyor. Cesur'un nefesi yetmiyor arkadaşlar. <laughs> Üfle annem. Evet. Ben üflediğimde çünkü çok güzel çıktı bakın. Biraz daha yapalım. Ben üfleyeyim tekrar.
Ayım da biraz.
Bakın arkadaşlar nasıl köpükler çıkıyor. <laughs> Bakın bakın bakın. Dur tamam ben üfleyeyim o zaman, tamam mı? Bakalım. Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Elim
Köpüklere bakın.
şu yapsana.
Böyle köpükler çıkıyor.
Şu yap.
Bakın ellerine.
Şöyle çok yapsana.
Evde. Hele banyoda bunu yapabilirsiniz. Bunun makineleri var. Eğer makinesi yoksa evinizde böyle bir köpük yapabilirsiniz. Bayağı üfle. Ha bak çıkıyor anneciğim alttan, gördün mü? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? İşte biz başardık. Sizler de evde ama mutlaka bir anneniz veya büyüğünüzle bu aktiviteyi yapabilirsiniz. Bol köpük. Köpük aktivitesi. Hadi görüşürüz diyelim mi arkadaşlar? Biz oyuna devam edeceğiz.
Birazcık daha yapayım.
Biz oyuna devam edeceğiz. Biz arkadaşlara görüşürüz diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Cesur şu an oyuna taktı. Anneciğim ben üfleyeceğim sana, çıkartacağım. Görüşürüz çocuklar.